Bu görüntü alalım burada. Görüntü alalım, ondan sonra geçelim.
Malatya Barosu bünyesinde görev yapan bir grup avukat, 15 Temmuz'da ordu içerisindeki bir grup FETÖ mensubu subay tarafından başlatılan darbe girişimini yaptıkları basın açıklamasıyla protesto ettiler. Malatya Valiliği önünde yapılan basın açıklamasını avukat Bayram Taşkın okudu.
Bu kanlı terör örgütünün darbe teşebbüsü
15 Temmuz 2016 tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde yuvalanmış hain FETÖ'nün darbeye giriştiğini belirten Taşkın, milli iradenin darbeyi geri püskürttüğünü söyledi.
15 Temmuz 2006 tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde yuvalanmış hain FETÖ terör örgütü, milli irade ve demokrasimizi ortadan kaldırmak amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Cumhurbaşkanımıza, hükümete karşı yapılan silahlı kalkışma ve silah zoruyla devirmeye ve aziz milletin kendisine yurt savunması için emanet etmiş olduğu silahları kullanarak, emanete ihanet ederek kendi halkına karşı silah kullanmış ve kanlı bir darbe planını uygulamaya koymuştur. Yıllardan beri aziz milletimizin dini ve milli hassasiyetlerini sömürerek devlet içerisinde yuvalanmış hoca kılıklı emperyalist ülkelerin maşası, vatan haini FETÖ terör örgütünü ve yandaşlarını şiddetle kınıyoruz.
Darbe gecesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin asil bir sorumluluk ve dayanışma örneği gösterdiğini ifade eden Taşkın, hayatını kaybedenlere başsağlığı diledi.
Milletimizin bu asil duruşu ile tarihe adını altın harflerle yazdırmayı çoktan hak etmiştir. Böylece ihanet şebekesi çökertilmiş ve oyun bozulmuştur. Milletin iradesine meydan okunamayacağı milletin kararlı tutumu sayesinde bir kez daha görülmüştür. Darbe gecesi Türkiye Büyük Millet Meclisi asil bir sorumluluk ve dayanışma örneği göstererek darbe karşısında yek vücut olmuş milletimizin geleceği adına hepimizi ümitlendirmiştir. Yapılan kanlı darbe hareketi ülkemizin birliğine, dirliğine ve istikrarına yönelik olarak yapılmıştır. Tarihimizde emsali olmayan ve devletin silahlarıyla acımasız bir şekilde halkını ateş ederek, ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanına suikast düzenleyerek, milli iradenin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi ile bu milletin göz bebeği olan kurumları bombalamaktan ve öldürmekten kaçınmayan bu yapının deşifre olmuş olması devletin yeniden yapılandırılmasını zorunlu kılmıştır. Milleti için hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz.